Ay ay ay. Hıf. Ay. Evet. Ses. Laleler baharı rengarenk. Evet. Menekşeler. Şimdi sese bakalım. Ses geliyor gibi. La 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 la. Şarjı az kalmış. İdare eder ama. Sese bakalım. Ses. Ses geliyor gibi. İyi. Evet. Şimdi hikaye neydi? Sallanan sallanan bıçaklar. Evet. Ee, bu hikayeyi biraz önce bitirdim. Yani öğlen öğlen yazmaya başladım ve e, birkaç saat uyudum, uyandım. İşte biraz önce fırsat bulup e, en az yarısı kadarını işte az önce bitirdim diyebilirim. Evet, şöyle. Yukarıdan inen bıçaklar kendisine çarpan her şeyi doğruyordu. Ses geliyor. Ölen her bir canlıya karşılık gökten bir bıçak daha iniyordu. Böylece bıçakların aritmetik olarak artmasına karşın canlı sayısı da gittikçe azalıyordu. Bıçaklar artık sayılamayacak bir seviyeye geldiğinde uzmanlar ilk bıçağın ne zaman ve ne şekilde sarkıtıldığını sorgulamaya başladılar. Meclise önerge veren iktidar milletvekilleri kapsamlı bir araştırma yapılması için ilgili bilim kurumuna gereken ödeneği muhalefet vekillerinin bulunmadığı bir gece meclisten geçirmek suretiyle sağladılar. Bilim kurulu uçma ekipmanları için orduyla yakın temasa geçmeye başladı.
Bıçaklar arttıkça ülkenin hava sahası da gittikçe daralıyordu. Bilhassa hava alanlarının çevreleri göçmen kuşlar için eşsiz birer yaşama alanıydı. Fakat insanlar kadar kuşlar da ölüyordu ve her ölünün tepesinde bir bıçak sallanmaya başlıyordu. Böylece örneğin yüksek otların, çalıların olduğu alanlarda görülmesi olanaksız olan cesetler, tabi bunu yazarken aklımda hiç o çocuk yoktu, bak şimdi hatırladım. Cesetler kafalarının üstünde sallanan bıçaklar sayesinde kolaylıkla tespit edilebiliyordu. Ancak bu sallanan bıçaklar arama kurtarma faaliyetlerini de bir o kadar sekteye uğratıyordu. Bir süre sonra sanayi sektörü alan vermeye başladı. Fabrikaların içi tavandan sarkan bıçaklarla dolmaya başlıyordu. Her ölüme bir bıçak. Sorun fabrikaların yerini değiştirmekle çözülecek, çözülecek değildi. Limanlar, şantiyeler, caddeler, sokaklar, evler bile tavanlarından sarkan bıçaklarla dolmaya başlamıştı. T V'lere gündem, T V'lere günde bilmem kaç defa çıkan devlet bakanları bıçaklarla yaşamaya çalışılması gerektiğini vurgulamaktan başka çare sunamıyorlardı. En azından problem çözülene kadar vatandaşlardan anlayış ve sabır bekliyorlardı. Elbette çöken, istifa eden hükümetler oldu. Ancak bazı toplumlar bıçaklarla yaşamanın yumuşak örneklerini sergile, sergilemeye başlamışlardı bile. Bıçakların artık birer tehdit unsuru değil de birer dekor olarak görülmesi işin püf noktasını teşkil ediyordu. Çiftçiler, kasaplar, bahçıvanlar, demirciler ve hatta katiller bile sallanan bıçakları kendi lehlerine kullanmayı öğrenmeye başlamışlardı. Dedektifler, polisler kaçan suçluları ve katilleri daha kolay tespit edip yakalayabiliyorlardı. Din adamları çağın gerisinde kalmamak için ellerini çabuk tutmaya karar vermiş olacak ki dini önderler derhal inisiyatif almaya başlamış ve gökten sallanan bıçakların ilahi bir mesaj olduğunun altını çizmeye başlamışlardı bile. Bu elbette daha başlangıç demekti. Çok daha uçuk yorumlar için kapının açılması, aralanması demekti. Mistikler geri kalır mıydı hiç? Bıçakları paralel evrenlere bir geçit olarak görüyorlardı. Zira uygun sayıda bıçak sarkmaya başladığı zaman bıçaklar birbiriyle iletişime geçip diğer boyutlara geçmek mümkün olabilecekti. İşin komik tarafı astrologlar ve falcıların deaktif bir performans göstermeleriydi. Müşterileri falcılarını geleceği görmemekle suçluyorlardı. Bu yüzden davacı olacaklarını söyleyip onları tehdit ediyorlardı.
Anne babalar son derece tedirgin ve sıkıntılıydı. Çünkü oyun alanları gittikçe daralıyordu. Çocukların bıçaklara çarpması çok olası olduğu için ebeveynlere büyük iş düşüyordu. Onları okula götürmek, oradan almak, A V M'lere götürmek falan hepsi büyük zahmet olmaya başlamıştı bile. Okullar bir süre sonra eğitim öğretim yapamaz noktaya gelince online eğitim modellerine geçirmeye başlandı. Bir devir çoktan bitmiş, tarih tabiri caizse sırtından bıçaklanmıştı. Sezar'ı çağrıştıran bu sözler elbette tarih güzellemeleri yapan profesörlerin popülist saçmalıklarıydı. Dünya onlara göre Sezar'dı. Peki ya Et tu Brutus kimdi? Yani Et tu Brutus sen de mi Brutus demek Latincesi. Et tu Brutus kimdi? Bu söz kime söylenecekti? Evet, bazılarının elbette ay dediğini duyar gibi olsak da bunları maksadını aşan yorumlar olarak görmek daha mantıklı olacaktır. Zira daha ciddi problemler başlıyordu. Kıyıları, gölleri, denizleri, açık suları, dağları, ovaları dolduran bıçaklar iklimin ve doğal yaşamın dengesini tehdit etmeye başlamıştı bile. Uzmanlar gittikçe daha karamsar yorumlar yapıyorlardı. Öyle ki bazı uzak görüşlü olanları dünyanın tıpkı bir insan gibi bıçaklandığını ancak ölümünün bir insan kadar hızlı hızla olmadığını iddia ediyorlardı. Maksimum yüz yaşına kadar ömür süren bir insan bıçaklandığı takdirde birkaç saniye içerisinde ölebiliyordu. beş milyar yaşındaki dünyanın ölümü elbette daha uzun sürecekti. Ve herkes tarafından bıçaklanan bir dünya herkesi gömmeden son nefesini vermeyecek gibiydi. Evet, hikaye bu. Ee, yani ölüm, bu yazdığım hikayelerde genelde ölüm konseptinin dışına çıkmamaya çalışıyorum. Çünkü hazırlayacağım kitabın ismi muhtemelen ölüm hikayeleri olacaktır. Yani eğer bu çizgiyi bozmazsam kitabın ismi bu olacaktır. Ölüm hikayeleri. Çünkü her hikayede mutlaka ölülere, ölüme ya da onların ağır bastığı konulara değiniyorum. Değinmeye çalışıyorum. Evet. Yani ölüm, ölüm en güzel ve en kolay yorumlardan biridir. Ölümsüz, ölümsüz bir dünya zaten yok ama ölümsüz bir hikaye e, biraz zayıf kalıyor gibi. Evet. Hani meşhur hani Çehov'un bir cümlesi var ya, diyor eğer bir hikayenin başında duvarda asılı duran bir tüfekten bahsediyorsanız, bahsettiyseniz o tüfek hikayenin sonunda mutlaka patlamalıdır ya da ateş almalıdır. Evet. İşte ben de e, Ölüm, ölüm biz canlıların bir parçasıdır. Ee, ölümsüz bir dünya, ölümsüz bir yaşam e, hayal etmek mümkün değil zaten. Ben de işte bu hikayelerde ölümü belki de normalleştiriyorum. Evet. Yani ölümü hayatın bir parçası yapmaya çalışıyorum muhtemelen. Evet, belki de böyle bir amacım var. Bilmiyorum hani. Ee, mesela bugün arkadaşlarla oturuyorduk. Kafam birden konu konuyu açtı ya. Ya ben dedim hani Amasya Anlaşması var. Ee, Osmanlı ile İran arasında imzalanan. Amasya Anlaşması'nın ismi niye Amasya Anlaşması? Şimdi bu soruyu ilk soran ben değilim tabii ki. Hatta ben hatırlıyorum lisedeyken de bu konuya gelmiştik. İşte tarih hocamız vardı, Gönül Hoca. İşte biri mi sormuştu, hocanın kendisi mi bu soruyu sormuştu hatırlamıyorum. İşte sormuştu yani bu, bu anlaşmanın ismi niye Amasya Anlaşması? Tabii biz de merak ettik işte niye hocam? Hoca da şöyle demişti. Ya işte padişah böyle elini e, kaftanının kaftanın içine atmış, elini çekmiş, bakmış elinde bir Amasya elması. Aa, o zaman bu anlaşmanın ismi Amasya Anlaşması olsun demiş. Yani böyle esprili bir cümle, böyle bir yanıt vermişti. Bak hala hatırlıyorum. Ta kaç yıl etti. Evet. İşte bugün e, tarih okuyan bir arkadaşımıza sorduk. Amasya Anlaşması'nın ismi niye Amasya Anlaşması? O da şöyle dedi. Dedi ki ondan önce bu soruyu sordum. Başka bir arkadaş şöyle dedi aslında, daha komik. Ya dedi hani <coughs> İran'la hani İran'la imzalanan en meşhur anlaşma hangisidir? İşte Kasr-ı Şirin Anlaşması. Ee, Şirin Sarayı Anlaşması. Evet. Arkadaş mantığa bak. Dedi bak Kasr-ı Şirin, Şirin Kasrı. Ha, Şirin Sarayı dedim ben de. He öyle dedi. Dedi bak Amasya'da da Ferhat ile Şirin hikayesi var ya. Ya diyor belki o Şirinlere bir gönderme. Ya dedim hadi canım o kadar da saçmalık olmaz. Evet. Ee, mümkün değil yani öyle bir şey olması. Evet. Neymiş efendim? Biri Kasr-ı Şirin, biri Ferhat ile Şirin.
Neyse, arkadaş şöyle bir cevap verdi. Bu tarihi okuyan arkadaş tabii daha mantıklı geldi. Dedi ki o dönemlerde o anlaşmalara isim koymuyorlarmış. Sonradan bu isimler konulmuş. Yani bu daha mantıklı geldi. Evet. Ee, işte Amasya Anlaşması da sonradan ismi konulan bir anlaşma. Ee, evet, bu daha mantıklı. Yani gerçeği bilmiyorum zaten. Evet. Şuradan şu, şu kitabı da bir türlü bitiremedim. Hangisiydi bu? Ee, evet. Menek yetmiş üçüncü bölümdeyim. Buradan bir, bir şey paylaşayım ama birazcık bir bakayım. Ee, o günden sonra Murat'ı hiç görmüyorum. Bana uzun bir mektup bırakıp gidiyor. İş arkadaşları yurt dışındaki bir akrabasına gittiğini söylüyorlar. Onlarla konuşurken içimde bir kuşku, bir endişe duyduğumu seziyorum. Acaba ilişkimizi biliyorlar mı diye. Kendimden utanıyorum sonra. Hangi ilişkimizi hem bilseler ne olur? Sen istediğin kadar içinden özgürlük naraları at. İçimize girmişler bir kez. Babamızın spermleriyle, annemizin yumurtalarıyla bizi özgür bırakmayacaklar. Aa, güzel bir cümle. Neyse, bunu paylaşayım. Sen istediğin kadar içinden özgürlüğü at. Yok, paylaşmayacağım, hayır. <coughs> İçimize girmişler bir kez baba. Neyse. Murat'ın mektubunda yazdığı her şey doğru. Özgürlük kimseye bir zararın olmadan canının istediğini yapabilmektir. Ahlak o da kimseye bir zararı olmadan yaşayabilmektir. Dürüstlük içiyle dışı bir ol- olabilmektir. Aşk bir saat bile sürecek olsa bir insana coşkuyla, arzuyla sarılabilmektir. Yani güzel. Yaşam her anı, her saniyeyi yaşayabildiğin kadar iyi yaşayabilmektir. Yani çok e, çok idealize edilmiş bir cümle, bir durum. Sen bir kadın olarak bu toplumda gelinebilecek en iyi yerdesin ama hala eksik, hala yarım, hala pek çok şeyi çözememişsin. Ben yalnızca seni istiyordum, yalnızca seni seviyordum. Tık diyeceği yere kadar öylece seninle gitmek istiyordum. İyi olacaktı. Şimdi artık yaşamlarımızda yaşanmamış bir şeyler var. Şimdi şurayı paylaşacağım. Yaşam, bu son kısmı da güzeldi ama önce şurayı paylaşacağım. Diğer kısmı da sonra paylaşırım. Yaşam her anı, her saniyeyi yaşayabildiğin kadar iyi yaşayabilmektir. Yani bunu, bu iyimser bir cümle, bunu paylaşayım. Evet. Ee, sonra biraz Jesus okuyayım. Menekşeler, laleler, baharı müjdeliyor. Yaşam her anı, her saniyeyi yaşayabilmek. Evet. Virgül var mı orada? Yok.
Tamam. Çoğu zaman çıktığımız yolun bizi daha önce hiç tahmin et, edemet, etmediğimiz başka yerlere götürebildiğini biliyorum. Ama saçmalık işte. Yaşadığı onca şeye rağmen hala aşktan söz ediyor. Aman. Varsa yoksa aşk. Evet. Şimdi bugün bugün şöyle dedim. Dedim hani mesela e, mesela hepimize sorarlar aşk nedir diye. Yani benim de en çok duyduğum e, sorulardan biri aşk nedir? Şimdi ben de şöyle dedim. E, mesela peynir nedir? Yani peynir nedir diye soruyor muyuz? Çok basit. Peynir peynirdir. Ha o zaman aşk da aşktır. Biz nerede hata yapıyoruz? Biz şurada. Ya peynirin arkasındaki anlamı arıyoruz. Yani peynirin arkasında anlam arıyoruz. Halbuki peynir peynirdir. Evet. Aşk, e, aşk aşktır. Yani gördüğümüz şey aşktır. Tamam mı? Aşkın arasında biz böyle yüce bir şeyler arıyoruz. Böyle göksel, böyle ilahi bir şeyler arıyoruz. Ha belki de bu yüzden Yunanlar ne yapmışlar? İşte Eros denen bir e, tanrı ve yarı tanrı icat etmişler. Eros işte okunu atıyor. E, o okun saplandığı kişi en ya, e, ilk gördüğü ya da en yakınındaki kişiye aşık oluyor. Şimdi e, bu çok saçma. Evet, bu mesela şu an bana çok saçma gelen bir durum. E, bir şeyler yani hep derler ya, bazen derler, mesela bu cinayet meselesinde de öyle dediler. Bazen diyorlar akla gelen en basit açıklama, bak akla gelen en basit açıklama en doğru olandır. Evet. Ee, e, kalkıp da e, aşkı ne bileyim işte herhangi bir şeyi hayatımızda olağanüstü bir yere koymak çok doğru gelmiyor. Evet. Yani ne bileyim yaşadığımız bir kazayı, bir karşılaşmayı, bir tesadüfü e, kalkıp da e, farklı şekillerde yorumlamak da doğru gelmiyor. on yedinci dakika. Menekşeler, laleler, bahar. Ya sen de var ya, sen de, sen de.
Yar uykuda ben yine. Kitabı Beyaz Perde, senin T R T ikide sinema programı aldım. Çağatay Küpçü. Vay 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 vay. Çağatay Küpçü sen kimsin? Yani T R T ikiye çıkabildiğine göre önemli birisin. Evet. Kimse İsa'ya babasının sandallarını, skandal diyecektim, sandallarını giyebileceğini söylememişti. Ne saygısızlık, zavallı adamın sandalları öldüğü günün gecesi başkasının ayaklarındaydı. Ne düşüneceğini bilemedi. Döşeğine geri döndü. Belki de oğlu sandallar ve mintan yüzünden Yusuf'un evi terk ettikten sonra yaşadığı talihsizlikleri yeniden yaşıyordu. Böylece Tanrı'nın yasasına göre şimdiden bir parçası olduğu dünyaya, erkeklerin dünyasına giriyordu. Yusuf'tan kalan ne varsa artık ona aitti. Eski bir mintan, bir çift sandal ve bir de kabus. İsa rüyasında Yusuf'un son adımlarını yürüyor olmalıydı. Meryem oğlunun başka bir şey gördüğünü aklının ucundan geçirmedi. Gün doğdu. Güzel bir gün. Gökte yakut, gökte bulut yoktu. Sıcak ve aydınlıktı. Yağmurdan iz kalmamıştı. Meryem okula giden oğullarıyla birlikte yola koyuldu. Okulu bitirmiş olsa İsa da annesinin yanında yürüyordu. Sinagogdaki ihtiyarları Yusuf'un ölümünden haberdar etti. Kocasının neden ve hangi koşullar altında çarmıha gerildiğiyle ilgili birkaç söz söyledi. Onca telaşa ve yokluğa rağmen gömülürken dini gereklerin elden geldiğince yerine getirildiğini de ekledi. İsa ile baş başa evin yolunu tuttuklarında ona neden babasının sandallarını giydiğini soracak oldu ama soramadı. Belki de İsa'nın bu soruya verecek cevabı yoktu. Belki de bu soru yüzünden kafası iyice karışacaktı. Oğlunun daha fazla üzülmesini istemiyordu. Gece yarısı yiyecek bir şeyler çalmak için kalkan, suçüstü yakalanan bir çocuk aç olduğu bahanesini öne sürebilir. Ama İsa'nın eğer bilmediğimiz türden bir açlık hissetmediyse böyle bir bahanesi de yoktu. Meryem'in aklına başka bir fikir geldi. Şimdi oğlu ailenin reisiydi. Kendisine düşen de ancak aile reisine saygı göstermek, onun dertleriyle ilgilenmekti. İsa'yı uykusunda rahatsız eden şeyle ilgilenmeye karar verdi. Rüyanda baban, babanı mı gördün? Ama İsa duymazdan geldi. Başını başka tarafa çevirdi. Annesi yine de vazgeçmedi ve tekrar sordu. Gece kabus mu gördün? Oğlunun verdiği cevap onu şaşırttı. İsa önce evet ve hemen ardından hayır dedi. Ölen babası gözlerinin önüne gelmiş gibi yüzünü buruşturdu. Daha fazla konuşmadan yürümeye devam ettiler. Eve vardıklarında Meryem tel tarakla yüne sarıldı. Daha hızlı çalışmayı öğrenmesi gerektiğini düşünüyordu. Yoksa geçinemeyeceklerdi. Bu arada İsa başını kaldırıp göğe baktı. Yağmur, yağmur bulutu yoktu. Sonra gidip babasının Yağmur bulutu yoktu. Sonra gidip babasının tezgahının başına geçti. Bitirilmesi gereken işlere göz attı. Birer birer bütün aletleri incelemeye başladı. Meryem oğlunun yeni sorumluluklarına böylesine ciddi biçimde sarıldığını görünce çok sevindi. Küçükler öğle vakti sinagogdan döndüğünde hep birlikte yemeğe oturdular. Ancak dikkatli bir gözlemci bu ailenin kısa süre önce erkeğini kaybettiğini anlayabilirdi. İsa'nın çatık kara kaşları kaygısını açığa vuruyordu ama diğerleri Meryem dahil sakin ve huzurlu görünüyordu. Çünkü şöyle yazılmıştır: ağlayın ve feryat edin, yasınızla bir ya da iki gün ölüye hakkını verin ki kimse hakkınızda kötü söz söylemesin ve derdinizden kurtulun. Ayrıca şöyle de yazılmıştır: ölen için ağlamayın ve onun için dövünmeyin. Fakat giden için acı acı ağlayın. Çünkü artık dönmeyecek ve doğduğu memleketi görmeyecek. Ona fayda sağlamaz, size zararı dokunur. Nasıl ki günü diğer bir gün izler, mevsimi diğer bir mevsim, gülüp eğlenmenin de zamanı gelir. Ama en iyi ders Vaiz kitabında şöyle yazılmıştır. Adam için yemekten ve içmekten ve emeğiyle canını sevindirmekten daha iyi bir şey yoktur. Çünkü Tanrı hikmeti ve bilgiyi ve sevinci kendi önünde iyi olan adama verir. O gün öğleden sonra İsa ve Yakup terasa çıkıp çatıyı tamir ettiler. Bütün gece çatıdan içeri su sızmıştı ve eğer bu küçük soruna neden daha önce değinilmediğini merak eden varsa ona bir insanın ölümünün birçok şeyin üstünü örtebileceğini hatırlatırım. Evet, burada kalsın. Of, yoruldum diyeyim. Ee, bu işi böylece kapatayım. Şimdi nerede?